8 kişiyle başlayıp şu anda 25 bin gönüllüye sahip olan Oy ve Ötesi, 3 ay gibi kısa bir zaman zarfında vatandaşların gönüllü sandık gözetmeni olmalarını sağladı. Sosyal medya aracılığıyla oyunuza sahip çıkın mesajı verildi. Yerel seçimlerin gerçekleşmesine çok az bir süre kala Oy ve Ötesi Beyoğlu'nda bir toplantı düzenliyor. Bu toplantıda sandık başında gönüllü olarak görev alacak vatandaşlar bilgilendirilecek. Beyoğlu'nda gerçekleşen toplantıya tam katılım sağlandı. Gönüllü olarak sandık gözetmeni olanlar merak ettikleri soruları yönelttiler. Oy ve Ötesi basın sözcüsü ve kurucularından olan Sercan Çelebi sorularımızı yanıtladı. Oy ve Ötesi artık bir sivil toplum kuruluşu oldu diyebilir miyiz?
Sivil toplum kuruluşu değil ama çok ciddi bir sivil toplum hareketi oldu diyebiliriz kesinlikle. 25 bin gönüllümüz var şu anda. İstanbul'un 35 ilçesinde örgütlenen ve 30 Mart'ta sandıkların başında olacak 25 bin gönüllülük bir sivil toplum hareketi.
Önümüzde önemli seçimler var. Cumhurbaşkanlığı seçimi, genel seçimler de olacak. Oy ve Ötesi burada da aktif çalışmalarına devam edecek mi?
Kesinlikle. Şöyle düşünün, şu an ilk defa bu işi yapan 25 bin kişiden bahsediyorsunuz. Bunlar süreçleri öğrenecekler, birçok şeyi görecekler ve tecrübelerini bizlere aktaracaklar. Bir sonraki seçimde aynı gönüllü havuzunu kullanarak aynı şeyi tekrarlamamak büyük bir hata ve büyük bir suç olur aslında. Oy ve Ötesi'nin mutlaka vizyonunda hem diğer seçimlerde aktif olmak hem de sivil toplum platformu olarak başka alanlarda da aktif olmak, insanlarda bir bilinç yaratmak, organize hareket etme duygusunu yaratmak, süreçlere ve hayatımıza sivil bir platform olarak etki edebilme seçeneği yaratmak kesinlikle var. Bunlar vizyonumuzun birer parçası.
Oy ve Ötesi'nin ilk kurulma zamanlarına baktığımız zaman, şimdi dediğiniz gibi birçok gönüllü üyesi var. Nasıl değerlendiriyorsunuz şimdiki süreci?
En basitinden sayılar anlamında bakmak istersen biz 8 kişilik bir arkadaş grubuyduk. Hani sohbetlerimizin içeriği biraz değişti belli şeyleri yaşadıktan sonra. Şu anda 25 bin kişiyiz. Aralık ayında bir üniversiteler toplantısı yapmıştık. Oy ve Ötesi üniversitelerle buluşuyor diye. İşte hepimiz böyle şıngır şıngır giyindik. Oralara bir şeyler asıldı. Bayraklar, mayraklar. 70 kişi gelecekti. 3 kişi geldi. Dolayısıyla mutlaka biz de bu bilinirlik sürecinden ve kendimizi anlatabilme sürecinden geçtik. Ama şu an geldiğimiz noktada yani 25 bin kişiyi buna inandırabildiğimiz ve pazar sabahı saat 7'de orada olabilmeye ikna edebildiğimiz noktada gerçekten geldiğimiz süreçte, hele hele 3 ay gibi kısa bir zamanda geldiğimiz noktada çok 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 mutluyuz.
Gezi sürecini örnek vermiştiniz bu Oy ve Ötesi'nin kurulma aşamasında. Onu biraz daha açar mısınız?
Tabii yani Gezi direnişinin Oy ve Ötesi'nin kurulumundaki etkisi yadsınamaz. Yani birebir Gezi'nin içinden filizlenen bir şey diyemeyiz Oy ve Ötesi için ama mutlaka orada çok net bir etki var. Nedir bu etki? Bir Gezi sandığımızdan daha fazla kişi olduğumuzu gösterdi insanlara. Yani çevrelerindeki dünyayı Olumlu anlamda değiştirmek isteyen kişilerin sayısının hiç öyle sanılan kadar az olmadığını, bunun için bir şeyler yapmaya hazır insanların sayısının hiç o kadar az olmadığını gösterdi bize Gezi. İkincisi de bu grubun birlikte hareket ettiği zaman, ortak hedef etrafında toparlanabildiği zaman gerçekten fark yaratabileceğini gösterdi. Biz de açıkçası bunun verdiği cesaret, yani bu iki şeyin verdiği cesaretle böyle bir projeye kalkışabildik.
Herhangi bir sponsor var mı bu süreçte Oy ve Ötesi'ni destekleyen?
Oy ve Ötesi platform olarak finansal hiçbir desteği kabul etmiyor. Çünkü belki de bizim başarımızın temeli ve yarın bir gün söyleyeceklerimizin inandırıcılığı açısından sözde değil özde bağımsız olmamız çok önemli. Finansal bağımsızlık olmadan bir platform, hele hele bizim gibi çok hassas politik zeminde hareket eden bir platform kesinlikle bağımsız olamaz. Ama tabii ki bu 8 kişilik ekibin ötesinde mutlaka kocaman bir gönüllü organizasyonu var burada. Nedir bunlar? Yani biz bir yerde bir şey bastırmak istediğimiz zaman evraklarımızı bastıran, işte flyerları bastıran, posterlerimizi bastıran, bir yerde eğitim vermek istediğimiz zaman bize gönüllü olarak eğitim alanlarını tahsis eden, IT altyapımızı yapan, internet sayfamızı yapan koskocaman bir ekip var burada projeye inanan. Herkes kendi kaynakları ve kendi yetenekleri çerçevesinde biraz imece usulü bu işe destek oluyorlar. Ama onun dışında bir finansal destek kabul etmiyoruz.